Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk dürüm ve ezme yapacağım. Ezme için kullanılan malzemeler: domates, biber, salatalık, maydanoz ve baharatlarımız, soğanımız da burada. Başlıyoruz. Ürün malzemelerimizi ince ince doğruyoruz. Ne kadar ince olursa o kadar sulanır. Ben çok ince yapmamayı tercih ediyorum. Biberlerimizi de ince ince doğruyoruz. Maydanozun da kalın saplarını kesiyoruz, kalın yerlerini.
Diğerlerini.
Evet, soğanımızı onu da ince kıyım. Şimdi baharatını vermeye geldi sırada. Bu yaptığımız ezme altı kişilik, ortalama altı yedi kişilik. iki kaşık domates salçası, bir yemek kaşığı ortalamasında isotumuz, kırmızı pul biberimiz,
Acıyı ise, e, tarif isteğe göre atarsın.
nanemiz. Elimde yeşil nane olmadığı için kuru nane kullanıyorum. Yeşil nane daha güzeldir. Bu da nar ekşimiz. Baharatımızı verdikten sonra iyice karıştırıyoruz. Rengi koyulaşacaktır kendi kendine. Tabii dediğim gibi ben biraz iri yaptım. Çok da ince olunca çok sulanıyor. Yani kaşık salata yapar gibi o incelikte de doğrayabilirsiniz. Ve ezmemiz hazır. Üzerine biraz daha nar ekşisi, isteğe bağlı. İsterseniz robota da çekebilirsiniz. Yani bu kadar uğraşmanıza gerek yok ama el lezzeti daha farklı oluyor bıçakta. Tavuğumuzu parçalıyoruz. Ben genelde dürümü tavuğun göğsünden yapıyorum.
Göğsümüze zarar vermeden çıkarıyoruz onu.
Bu kalan kısmı da ben genelde kebap yapmam. Buzluğa atarım. Daha sonrasında tavuk suyu çorba için mükemmel oluyor. Üzerinde etler kalıyor. Haşlayıp didikleyip tavuk suyu çorbası yapabilirsiniz bundan da. İsraf olmaması için. Tavuk göğsümüzü kuşbaşı doğruyoruz. Tavuk göğsünün yetersiz olduğunu düşünürseniz bu kalan parçalardan da çıkarabilirsiniz. Hazır da var. Yani hazır daha makbul olur.
Bu şekilde daha uygun.
Tavuğumuzu baharatlamaya geldi. Bir su bardağı sıvı ayçiçek yağı, toz biberimiz, tuz, iki çay kaşığı yeterli. Ben göz kararı koyuyorum. Pul biberimiz, olmazsa olmazım kekik, bir buçuk yemek kaşığı salça ve sarımsaklarımız da. Bu şekilde marine edeceğiz. Ve şişimize geçiriyoruz tavukları.
Şişlerimiz hazır. Pişirmek için yola çıkıyor. Evet, tavuğumuzun terbiyesinden kalan yağı dökmüyoruz. Lavaşımızı yağlıyoruz bunu kızartması için. Şu şekilde birbirimize sürterek lavaşlarımızı. Lavaşımızı baharatlıyoruz. Tavuğumuzu kesiyoruz. Lavaşlarımızın içi için. Dürümlerimizi hazırlıyoruz. İçine önceden doğramış olduğumuz soğan, maydanoz ve domatesimizi koyuyoruz.
Biraz da tavuk.
Dürümün yağlı kısmı dış tarafta kalacak şekilde.
Kızarmış dürümlerimiz hazır. Servise hazır.
Afiyet olsun.